Tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, bu videomuzda arkadaşlar dil-beyin ilişkisini ele alacağız. Dolayısıyla başlığımız Neurolinguistics. Evet, dil beyinde nasıl işleniyor? Beynin belirli bölgeleri var mı dilden sorumlu olan? Ve varsa eğer bunlar nasıl çalışıyor, nasıl işlev görüyor? Tüm bu soruların cevabını Neurolinguistik başlığı altında aramak, aramaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle beyni temel olarak şöyle bir ele almakta, elbette ki çok detaylı bir yapı, bizi ilgilendiren kısmıyla ele almakta fayda var. Arkadaşlar, beyin katmanlar halinde en aşağıda en ilkel katman olan ve e, sürüngen beyni diye adlandırılan bölüm ve onun üstüne e, memeli beyni, onun üstüne de e, en dıştaki korteks e, yapılandırılmış olarak bulunan bir organ olarak düşünebiliriz. İşte o en dıştaki korteks, serebral korteks diye geçiyor arkadaşlar. Bizi ilgilendiren ya da insan olma özelliklerini bize kazandıran yapının kendisidir. Bizim açımızdan önemli olan o yapının kendisidir. Serebral korteks. Serebral korteks aynı zamanda gri maddenin de, yani yine kognitif becerilerin işlendiği, kognitif becerilerin adresi olduğu maddenin de yeridir diye düşünebiliriz arkadaşlar. Peki. Serebral korteks belirli loblara bölünmüştür. Ön tarafta frontal lob, belirli görevleri üstlenir. Üst tarafta parietal lob, arka tarafta occipital lob ve alt tarafta temporal lob olmak üzere dört ana lobdan oluşmaktadır. Bu serebral korteks dediğimiz üst taraftaki katman. Evet, loblardan da bahsettikten sonra nörolinguistik açısından önemli bir kavram olan lateralization kavramını ele alabiliriz. Arkadaşlar, yaşamımızın ilk evrelerinden itibaren beynimiz iki yarım küre şeklinde yapılanmaya başlar. Beynimiz tek bir top olarak değil de, tek bir küreymiş, topmuş gibi değil de iki yarım küreden oluşan bir yapıya bürünür. İşte bu iki yarım küreye sahip olma, iki hemisfere sahip olma lateralization kavramı içerisinde değerlendirilir. Evet, beynimiz bir left hemisphere ve right hemisphere'den oluşur. Bu bölünme, yaşamın ilk aşamalarındaki bu bölünme lateralization olarak isimlendirilir.
Evet, lateralization'a benzeyen ama aynı olmayan farklı şeyleri ifade eden bir de counterlateralization kavramı vardır arkadaşlar. Onu da ele alalım. Contralateralization kavramı beynimizin right hemisphere'inin sol tarafımızı, sol yarı küresinin ise vücudumuzun sağ yarısını yönetmesini ilgilendiren, onu açıklayan kavramın kendisidir. Evet. Beynimizle ilgili önemli kavramlardan bir tanesi de modularization kavramıdır. Diğer bir ifadeyle localization. Bu kavram ise beynimizin belirli bölümlerinin belirli spesifik fonksiyonları üstlendiğini anlatır. Örneğin birazdan bahsedeceğiz. Dille ilgili özel alanlar vardır beynimizde ve bunlar dilin algılanması ya da üretilmesiyle ilgili bölümlerdir. Bu alanlara herhangi bir hasar geldiğinde belirli e, konuşma bozuklukları ya da e, speech disorder diye adlandırdığımız e, hastalıklarla karşı karşıya kalıyoruz. İşte modularization, e, modularity of brain ya da localization diye ifade ettiğimiz şey beynin farklı bölümlerinin farklı işlevleri yerine getirmesiyle ilgili arkadaşlar. Bakın burada yine sorular açısından önemli bir şey var. Lateralization dediğimizde right ve left hemisphere'den bahsediyoruz. Ama localization ya da modularity of brain dediğimizde ise farklı belir, farklı bölümlerden, farklı modüllerden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sorularda karşımıza gelirse bu şekilde bir ayrıma gidebiliriz. Peki lateralization'dan bahsetmişken beynimizin sağ ve sol yarım küresinin farklı işlevleri üstlendiğini söyledik. Peki biraz daha yakından bakarsak beynimizin sol yarım küresinde dil, mantıksal akıl yürütme, sıraya koyma gibi özelliklerin var olduğunu görebiliriz. Sağ yarım kürede ise nonverbal communication, dile dayalı olmayan iletişim, holistic processing, holistik düşünme, bütünsel düşünme, facial recognition, yüz tanıma gibi özelliklerin sağ yarım kürede olduğunu görürüz. Ki iki bin on üçte bununla ilgili bir soru gelmişti arkadaşlar. Bundan sonra da gelebiliriz. Sağ ve sol yarım kürenin temel olarak özellikleriyle ilgili. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Sağ yarım küre, sol yarım küre bizim açımızdan önemli olan yarım küredir. Çünkü dille ilgili beceriler bu yarım kürede yerine getirilir. Evet. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar modularity ve localization ile ilgili linguistik açısından ilgili olan bölüme geçebiliriz.
Arkadaşlar, beynimizin dille ilgili iki önemli alanı vardır. Bu dille ilgili iki önemli alandan ilki Broca's Area diye ifade ettiğimiz alandır. Broca's Area'nın adı bir cerrah olan Paul Broca'dan gelmektedir. Paul Broca hastalarında e, konuşmayla ilgili bozuklukları olan hastaların beyinlerini incelediğinde onların belirli bölümlerinde sıkıntılar olduğunu ya da belirli bölgelerinin travmaya maruz kaldığını ya da darbe almış olduğunu görmüştür. Ve dolayısıyla dilin, beynin o bölümünün dilin e, belirli özellikleriyle ilişkili olduğunu ifade etmiştir. Ki e, bu şeyi de, hipotezi de doğrulanmıştır. Peki Broca alanı acaba dilin hangi özelliğiyle ilgilidir? Arkadaşlar, Broca's area dilin production'ı ile ilgilidir, üretimiyle ilgilidir. Ve eğer bu alana bir e, darbe alındığında ya da bir pıhtı atma diye ifade edilen e, inme, pıhtı atma diye ifade edilen e, damarların çatlaması ya da deforme olması durumu burada gerçekleşirse Broca's aphasia dediğimiz, Broca afazisi dediğimiz konuşma bozukluğu ortaya çıkar. Bu konuşma bozukluğunun temel özellikleri şudur. Hasta çok zor konuşur, duraksamalı konuşur. Hastada grammatical word'ler ya da function word'ler cümlede bulunmaz. Hasta gramer kullanamaz, doğru gramer, doğru grammatical cümleler üretemez. Ancak hasta ya da bu bozukluğa sahip olan kişi sizin konuştuklarınızı çok rahat anlayabilir. İşte Broca's, Broca's, e, Broca aphasia dediğimiz, Broca afazisi dediğimiz kavram ya da rahatsızlık bununla bozukluk, konuşma bozukluğu bununla ilgilidir. Diğer tarafta Wernicke aphasia dediğimiz, Wernicke area'dan kaynaklanan, oraya gelen bir hastalık ya da bir darbe sonucu oradaki işlevin bozulmasıyla ilgili buradan kaynaklanan bozukluk ise Broca alanının tersine daha çok receptive skill'lerle ilgili bir bozukluğu ifade eder. Hasta akıcı, düzgün cümleler kurabilir. Fakat kelime seçimlerinde yanlışlar vardır. Alakasız kelimeleri diğerinin yerine kullanır ve sizin söylediklerinizi anlayamaz. Broca's aphasia ile Wernicke's aphasia'nın temelde e, özellikleri bu şekildedir. Bir tarafta productive skill'ler etkilenmiştir, diğer tarafta receptive skill'ler etkilenmiştir.
Evet, afazileri de bu şekilde ele aldıktan sonra, ki afazi kavramı söz yitimi, edinilmiş söz yitimi diye çevrilir. Biz konuşma bozuklukları, konuşma e, hastalıkları olarak çevirebiliriz. Afazileri de bu şekilde ele aldıktan sonra bir başka alana ilerleyebiliriz. Evet arkadaşlar, yine nörolinguistik alanında incelenen tip of tongue ya da slip of tongue dediğimiz kavramlar, fenomenleri ele almakta fayda var. Tip of the tongue, tongue dediğimizde arkadaşlar, dilimizin ucunda diye bizim Türkçe'de ifade ettiğimiz bir sözcüğü hatırlamakta zorlandığımız durumu ifade ediyoruz. Hepimiz bunu yaşamışızdır. Bir sözcük aklımızdadır, ne olduğunu biliyoruzdur. Daha doğrusu onun neyi ifade ettiğini biliyoruzdur. Ama sözcüğün kendisini bir türlü ne yapamayız? Çağıramayız. İşte buna tip of the tongue phenomenon deniliyor arkadaşlar. Tip of the tongue fenomeninin neden olduğu belirli kelime ya da ses e, durumları vardır. Konuşma durumları vardır. Peki bunlardan bunları ne olarak düşünebiliriz? İlki malapropizm diye ifade edeceğimiz hatırlayamadığımız kelimenin yerine bir başka kelimeyi kullanmak. Yalnız burada önemli bir şey var arkadaşlar. Dil bilimciler bu hatırlayamadığımız kelimenin yerine koyduğumuz kelimeleri incelediklerinde hiç de tesadüfi olmadığını ve aralarında hatırlayamadığımız kelime ile yerine kullandığımız kelimenin arasında belirli ses özelliklerinin olduğunu görmüşlerdir. Ve buradan da şu hipoteze gitmişlerdir. Hafızamızda kelimeler ses özelliklerine göre gruplandırılıyor olabilirler. Evet, bu açıdan malapropizm dediğimiz e, hatalar oldukça önemlidir. Malapropizme bir örnek verirsek, e, chase the thief yerine face the thief demek. İkisinin ses özellikleri dikkat ederseniz oldukça benzer. Bu bir malapropizm örneğidir. Yine slip of tongue diye ifade ettiğimiz dil sürçmeleri de biraz önce ifade ettiğimiz e, hafızamızda nasıl depolandığıyla ilgili kelimelerin önemli ipuçları veriyor olabilir. Bu şekilde ele alınabilir. Slip of the tongue fenomeninde ise, yani dil sürçmesi fenomeninde ise bir dizi kelimenin hecelerindeki, hecelerinin yerini değiştirerek biz onu farklı biçimde söylüyoruz. Özellikle şakalara, esprilere çok konu olan bir şeydir dil sürçmesi ve ismini spoonerism olarak ifade ediyoruz, kavramlaştırıyoruz. Spoonerism ifadesi ise Oxford'da bir profesör olan Spooner'ın lecture'larında sürekli dil sürçmesi yaşamasından kaynaklı onun atfen verilmiş bir isimdir Spoonerism. Hemen bir tane örneğini verelim.
Fight a liar yerine light a fire demek dil sürçmesinin örneğidir. Başka birçok Türkçeden de örnek verebilirsiniz. Evet, malapropizm ve spoonerism kavramlarını da ele aldıktan sonra beyinle ilgili ve dille ilgili olan beynin bir özelliği de plasticity of brain kavramıyla ele alacağımız şeydir. Beynin arkadaşlar sanılandan son yıllarda yapılan araştırmada, araştırmalarda sanılandan daha çabuk kendini onardığı, beynin belirli bölümlerinin diğerinin görevini üstlenmede daha yetenekli olduğunu ifade eden bir kavramdır. Plasticity of brain kavramı. Beynin bir kısmı darbe aldığında ve o görevi yerine getirmekte zorlandığında ya da yerine getiremediğinde beynin bir diğer bölümü elbette ki görevin ne olduğuyla da ilgili olarak yapabiliyorsa o, o görevi üstlenebilmektedir. Yeni bağlantılar, nöronlar arasında yeni bağlantılar kurarak o görevi ya da o görevin eksikliğini telafi edecek şekilde kendini yapılandırabilmektedir. Temelde plasticity of brain dediğimizde bunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet. Nörolinguistiği ele aldığımız, temel kavramlarını tartıştığımız bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda artık dil toplum ilişkisini ele alacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.